Urla Belediye Konservatuarı Yaza Merhaba konseri büyük sükse yaptı. yedi aydır aralıksız eğitimlerine devam eden konservatuarın yıldız öğrencileri büyük alkış topladı.
yedi ay eğitim aldılar, ardından Urlalıların karşısına çıktılar. Balerinden gitara kadar birçok sanat dalında eğitim alan elli iki öğrenci Cumhuriyet Meydanı'nda marifetlerini sergiledi. Belediye Başkanı Sibel Uyar da izleyiciler arasındaydı. Urla Belediye Konservatuarı Urlalılardan tam not aldı. Urlalılara keyifli bir Ramazan akşamı yaşattı.
Ve Türkiye gündemi diyelim şimdi sevgili seyirciler. AK Parti Genel Başkanı ve Baş